Yıllarda Van'dan gelen işkence görüntüleri hepimizi derinden yaraladı. Biliyorsunuz 3 sene önce mantar toplayan köylüler gözaltına alındı. Köylülere işkence yapıldı. İktidar medyası Vanlı teröristler yakalandı dedi ve işkence görüntülerini de yayınladı. Bu nasıl zihniyettir anlamak mümkün değil. Masum insanları soydular, dövdüler ve köylümüzün gururunu kırdılar. Sonra da kan revan içinde fotoğraflarını çekip tüm Türkiye'ye gösterdiler. Ama gerçek ortaya çıktı. İşkence yaptıkları insanlar aslında sadece ve sadece mantar toplamaya giden köylülerdi. Peki 3 sene önce bunlar oldu da o günden bugüne bir özür dileyen oldu mu? Bu hatayı yapanlardan hesap soruldu mu? Olmadı. Peki ne yaptılar? Açın bakın ilgili devlet kurumunun internet sitesine, açıklama hala duruyor. Açıklamada ne diyor biliyor musunuz? Gevaş ilçemizde iftar vakti gerçekleştiren roket atarlı saldırının failleri yakalanmıştır yazıyor. Bu kadar. Hala duruyor bu açıklama. Ne roket atarı ne saldırısı. Bunlar, bu köylerimiz sadece ve sadece mantar topluyordu. Bu gariban insanlara, işkence yapanlara göstermelikte bir dava açıldı. Birinci derece mahkeme yargılanan sanık hakkında da hemen beraat kararını verdi. Yani bu ülkede bir mahkeme adeta işkence suç değildir diye bir yargıda bulundu. Adeta biz size terörist deyip iftira da atarız, öldüresiye de döveriz demek istedi. Kimse de bizden hesap soramaz demeye getirdiler. Gerçekten içler acısı bir durum. Yazıklar olsun diyorum.